Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 2 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün evinizle ilgili her türlü konu ya da işle ilgilenebileceğiniz, bunu da büyük bir keyif alarak yapacağınız bir gün geçirebilirsiniz. Ev yaşamı ile ilgili ertelenmiş bir konu varsa bunları halletmek için kolları sıvayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 2 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay 14.48'de Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yarın doğacak yeni ay ve güneş tutulması öncesinde bugün ayın ışığı iyice kaybolmuş durumda. Yeni girişimler ve başlangıçlar için yeni ayı beklemek daha doğru olacaktır. Bugün Ay-Venüs olumlu açısı düne göre duygusal olarak daha rahat enerjiler veriyor. Günlük rutin işlerle ya da keyif aldığımız konularla ilgilenebiliriz. Dinlenmek ve sosyal faaliyetlerde zaman geçirmek için de uygun bir gündeyiz. Ay akşam 19.36'da Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Akşam ve gece saatleri biraz daha içe dönük hissedebiliriz kendimizi. Daha derin ve sorgulayıcı düşüncelerin etkisinde kalabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.